Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli tavada patates tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak kabukları soyulmuş 3-4 adet patatesimizi gördüğünüz gibi ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde doğruyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve iyice yıkadıktan sonra suyunu süzüyoruz. Ardından iyice ısınmış olan tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp biraz ısınmasının ardından patateslerimizi ekleyip hiç karıştırmadan yüksek ateşte altı biraz kızarana kadar bekliyoruz. Ve patateslerimizin altı biraz kızardıktan sonra gördüğünüz şekilde ters yüz edip kızartmaya devam ediyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ardından üzerine 1 çay kaşığı tuz ve 1 adet doğranmış soğanımızı ekleyip patateslerimizi kırmayacak şekilde karıştırıyoruz. Ve soğanlarla birlikte patateslerimizi kızartmaya devam ediyoruz. Ve son olarak üzerine dövülmüş tane karabiber ve biraz da kişniş ekleyip tavamızı biraz sallıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tavada nefis patatesimiz hazır. Yapımı oldukça kolay ve son derece lezzetli güzel bir yemek oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.